Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben matematik öğretmeni Zeynel Hoca. 10. sınıf matematik soru bankasını çözüyoruz. Orijinal yayınları. Artık yeni bir konudayız. Sayma problemi, sayma konusu 290, 291 bu şekilde yine devam edeceğiz. Şimdi burada ne göreceğiz hocam? Eskiden bizim permütasyon, kombinasyon dediğimiz konular, yani permütasyonla başlayacağız. Peki önce bakın bazı şeylerde tek tek sayma yöntemimiz var. Bazılarında da işte saymanın kolayı toplama, bazen de çarpma yöntemini göstereceğiz. Toplama yoluyla sayma nasıl yapılır? Buna bakalım. Bakın iki tane son olayımız A ve B olsun. A ile B olaylarından biri veya diğerlerinin gerçekleşmesinin durum sayısı toplama yoluyla hesaplanır. Burada genelde kullanacağımız bağlacımız nedir? Onu söyleyelim. Veya'dır. A veya B olayının gerçekleşme durumu ne kadardır diye sorulduğunda biz ikisinin eleman sayısını topluyoruz. Bu ne kadarsa o kadar. Örneğini gösterelim. Ekstradan ben de bir örnek yapayım. Şimdi bakın bir teknoloji mağazasında örnek birdeyiz. 15 tane dizüstü bilgisayar var. 7 tane tablet bilgisayarımız varmış. Şimdi ne isteniyor bizden? Eylül markete girdi. Bir tane ne seçiyor? Bilgisayar veya tablet bilgisayarlardan bir tanesini kaç farklı şekilde seçim yapabilir? Yani bunu eğer şöyle sorsaydı farklı olacaktı. Yani bir tane bilgisayar dizüstü, bir tane de tablet bilgisayardan kaç farklı şekilde alabilir deseydi buraya V kullanılırdı. V kullanımla çarpma yöntemine geçiyordu. Eğer veya varsa toplamda bakın 15 tane buradan, 7 tane buradan, yani 22 tane bilgisayardan ben herhangi bir tanesini seçmek istiyorum. Önümde seçenek olarak 22 tane var. Dolayısıyla bunların toplamıyla aynıdır. Doğru cevabımız C olacaktır. 1. 2. Şimdi bakın lokantaya gittik. Çorbalardan 2, 4 tane var. Yemeklerden de 3 tane var. Tamam. Çorba veya kullanılmış. Buna dikkat ettik mi? Evet hocam. Yemeklerden bir tanesini seçecekmiş. Kaç farklı şekilde seçebilir? Yani önümüzde kaç tane durum söz konusu? 4 artı 3, 7 tane. Yani ben mercimek seçebilirim, haşlama seçebilirim, ezogelin seçebilirim, sote veya tavuk suyu. Bunlardan rastgele bir tanesini seçebiliyorum. 7 tane durum söz konusu. Doğru cevabımız C'dir. Ama şöyle deseydi, çorbalardan bir tane ve yemeklerden bir tane. O zaman burada çarpma olacaktı. Yani 4 çarpı 3, 20 tane olur idi. Geçelim bir başka ifadeye, çarpma yoluyla sayma. Evet, yine iki tane olayımız olsun. Aynı anda birisinin devamında. Yani aslında biz bunu şöyle söylüyoruz. Yani şartlarımız bitmediyse, birbirine bağımlı olaylar varsa bu arada sürekli çarpı kullanılır. Ha, şartımız bitti, alternatif başka yollarımız varsa o arada toplama kullanılır. Ama aklımıza şimdilik şöyle kalsın. Onu ileride daha rahat anlayacağız yani kombinasyonlarda. V bağlacı kullanılırsa arada çarpma var demektir. Yani A ve B olayının gelme durumu kaç tane denirse biz burada A olayını ve B olayını eleman sayılarını çarpıyoruz. Bir tane görelim bakalım.
Mehmet'in pantolonu kaç taneymiş? 3 tane. Gömlekleri de 4 taneymiş. Dışarı çıkarken bir pantolon, bir gömlek kaç farklı şekilde seçebilir? Burada seçebilecek kaç tane durum söz konusu? 3 tane. Pantolondan bir tanesini seçtik. Gömleklerden de 4 tane durum söz konusu. O zaman çarparsak 3 çarpı 4 12. Aslında biz bunları niye çarpıyoruz biliyor musunuz? Yani bunu şöyle göstereyim ben size. Yani mesela burada hep renkler birbirine yakın. Diyelim ki şu açık mavi olsun. Bu açık mavi pantolonla ben şu gömleklerden kaç farklı şekilde giyebilirim ben? Bakın sarıyı giyebilirim, kırmızı, buradan da mavi, buradan da yeşil gömleği giyebilirim. Yani bunun için 4 tane durum söz konusu değil mi? Geçtik bakın buradakine, buradakine çarpı 3 dersek ne olacak? 12 tane durum olacak. Bundan dolayı çarpıyoruz. Geçelim 4'e. Evet, bir kitapçıda 6 tane farklı matematik, 5 farklı Türkçe kitabı bulunmakta. Tamam. Kitapçıdan bir matematik, bir tane Türkçe kitabı kaç farklı şekilde seçebilir? Bakın burada yine V kullanılmış. Tamam. O zaman ne yapacağız? 6 tane matematikten herhangi bir tanesini seçiyorum. 5 tane farklı kitaptan, Türkçe kitabından herhangi bir tanesini seçiyorum. Seçme durumumuz kaç tane olacak? Arada çarpma kullanıyorum tabii ki. 6 kere 5, 30 tanesini verecekmiş. Buraya bir tane de ben örnek sıkıştırmak istiyorum. Diyelim ki bir sınıfınız kaç kişi olsun? 15 kişi olsun. Bu sınıfta da şöyle diyorum. Bakın hepsinde yani veya ve V'yi birlikte kullanalım istersen. Bu 15 tane diyeyim ki 15 tane kişi sayısından sınıftan 7 tanesi erkek olsun. 8 tanesi de kız olsun. Şimdi diyorum ki ben bu sınıftan bir tane kız seçmek istiyorum. Kaç farklı şekilde seçebilirim? 8 kızdan bir tanesini seçebilirim değil mi? Bu bir. Başka türlü soru soruyoruz. Diyelim ki sınıftan bir tanesini seçmek istiyorum. Sınıftan bir tane öğrenci seçmek istiyorum. Kaç farklı şekilde seçebilirim? Bunların toplamı kadar, yani 15 tane. Ha, soru şöyle gelirse. Bir tane erkek ve bir tane kız seçmek istiyorum. O zaman kaç farklı şekilde seçerim? Bir tane erkek 7 farklı şekilde, bir tane kız da 8 farklı şekilde seçilir. Çarpımlarda 56 tane farklı şekilde seçebiliyorum. Tamam. Bunlar değişik soruları gelecek karşımıza, zaten daha geniş inceleyeceğiz. Burada kısa kesiyorum. Yine devam edeceğiz.